Merhabalar kıymetli türkü dostlarım. Umarım iyisinizdir, sağlığınız yerindedir. Bugünkü dersimizin adı Çeke Çeke. Zaten bağlama çalan herkesin aşina olduğu bir eserdir diye düşünüyorum. Benim aklıma önce Hasret Gültekin geliyor. Erdal Erzincan, Arif Sağ, birçok ustamız, ismini sayamayacağım. Bu eseri icra ediyorlar, yorumluyorlar. Ve aslında bir nevi virtüöziteyi göstermek için sık kullanılan, sık başvurulan eserlerden birisi diye düşünüyorum naçizane.
Videoyu kısa bir bilgilendirme için durduruyorum. Online bağlama eğitimlerimle ilgili bilgi almak isterseniz ekranda bulunan telefon numaramdan yalnızca WhatsApp ile bana ulaşabilirsiniz.
Şimdi bugün biz de bu eseri aslında nasıl çalınacağından ziyade bu esere neler katılabilir konuşacağız. Esasen neler katılabilir de çok doğru bir cümle değil. Eser zaten çok zengin. Biz kendimiz esere nasıl yaklaşabiliriz? Bağlamamızla esere biraz olsun bir şeyler eserden almak için nasıl uğraşabiliriz desek herhalde daha doğru olur. Yani YouTube'da eseri zaten birçok anlatan arkadaş olmuş. Ben ekstra bir daha aynı notalarıyla birlikte anlatmayacağım. Zaten konsepti biliyorsunuz. Son iki videodur aynı şekilde devam ediyoruz. Amacımız süslemeler, ara geçişler, neler yapılabilir yani bunun üstüne konuşmak. Çok da laf uzatmadan başlayalım diyorum. Şimdi esere giriş zaten hani büyük oranda şöyle başlıyor. Böyle gidiyor. Tezene zaten taktara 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 böyle gidiyor. La mi la la mi la la mi la la mi mi la gibi. Şimdi ben bu giriş kısmına şunu ekliyorum arkadaşlar. Ya da şimdi burada ne yapıyorum? Şunu yapıyorum. Üst tel la'ya bir tezene atıp dördüncü parmak solda basılı iken mi çekiyorum. Yani la mi. Ardından yine takma tezene mi la'yı uyguluyorum. La mi mi la. Ve bunu 3 defa tekrarlıyorum. La mi mi la, la mi mi la, la mi mi la. Sonra da iki tane üstten tezene gelecek şekilde la mi la mi mi la şeklinde tamamlıyorum. Yani topladığımız zaman şu oluyor. La mi mi la, la mi mi la, la mi mi la, la mi la mi mi la gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bu eserleri aslında bu konseptteki bütün eserler için söylenilebilir bu. Evet, ileri düzeydeki ve kısmen orta düzeydeki arkadaşlar daha net anlayacaktır. Başlangıç düzeyindeki arkadaşlar için biraz zorlayıcı olabilirler. Ama herkes izlesin, herkes bir şeyler yapmaya çalışsın. Bir tane bir şey buradan yakalasanız bence kârdır diye düşünüyorum arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Hani biraz sonuç itibariyle gelişmiş süslemelerden konuştuğumuz için durum biraz bu yönde ilerleyecek. Evet. Ne yaptık? La mi mi la, la mi mi la, la mi mi la, la mi la mi mi la diye çekmemi uyguladım. En başta bir de düz çalarsak toplanınca şu oluyor. Bir tekrar, iki tekrar, üçüncü ve dördüncü tekrarlarda da bunu ekleyebiliriz mesela. Evet. Ardından buraya başka ne eklenebilir?
Şöyle bir pençe atılabilir. Sol mi dedik. Sonra tezeneyi bu şekilde uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Tararam ram. Ters çırpma, alttan bir tane tezene gibi olabilir. Biraz daha yavaşı. Bunu toplayınca gibi olabilir. Ya da işte örneğin yine giriş kısmı. Ne yaptım burada arkadaşlar? Tezene mantığı aslında yine aynı az önceki gibi. Şu üç parmağımı, M, A, S parmaklarımı tezene ile aynı anda kapağa vurdum. Tam sole tezene atarken. Hatta çoğaltıp, hatta bunun biraz daha ilerleyen boyutlarında şu kapağın, daha doğrusu kapağın üstü tekneye de vurulabiliyor. Her yerde olmaz bu tabi ama kullanıldığını bilmekte fayda var. Burada tam gider mi gitmez mi bilmiyorum ama mesela elimizin şu iç kısmıyla yine telin üstüne vurarak da uygulanabilir. Burada uygulanmazsanız bir başka yerde uygulayın arkadaşlar. Burada önemli olan yani bu süslemeyi kavramak diye düşünüyorum. Ya da işte bir başka boyutta eşiğin dışından biraz, daha doğrusu eşiğin tam dışına çıkmadan biraz daha yakınlarından işte tezeneyi dolaştırarak mesela. Hatta buraya da gelirsiniz. İlla ortasından çalacak diye bir standartizasyonumuz yok arkadaşlar. Her türlü kullanımı yapabilirsiniz. Eserin girişi için bence fazla vakit harcadık diye düşünüyorum. Bir bakalım. Bir daha bir döneyim ne çıkacak. Her dönüşte farklı şeylerin gelmesi muhtemeldir bu videoda arkadaşlar. Videonun başını geçtik artık ama ortalarına doğru böyle bu uyarı yapayım. Aşıklama gidebilirsiniz. Tam tam tam. Bunların hepsini eserin içinde bütün düşündüğünüz zaman arkadaşlar, şimdi parça parça anlamsız gelebilir. Aslında o zaman anlamlı olmaya başlıyor. Evet, eserin girişinde bir takım şeyler yaptık. Devam edelim. Şimdi bir intro bölümü var arkadaşlar. Hepimizin Hasret Gültekin'den duyduğu şu bölüm.
Şimdi la'dan başlıyorum. Yine aynı tezene. Aynı mantık. Fa'yı aldım. Do, la, fa'yı kapattım. Aşağıdan şimdi geçtim arkadaşlar re'ye. Mi yaparken de mi, do kapalı. Do, sol, do, do, sol, sol, do, do, sol, do, do. Yine do'dan gidiyorum. Sonra mi. Hatta bunu mi'yi si'yi kapatarak da yapabilirsiniz. Burada 5. parmak süslemesi kullanabilirsiniz. Gibi. Sonra solden bir çekme yaparak ikinci dönüş. Sol, mi, mi, la gibi. Sol, mi, mi, la. Sonra da la, mi, mi, la. Yani hatta fa, mi, fa, re gibi bir şeyi hemen oradan yakalayıp yani fa, mi, fa, re, la, re, la, la, re, re, la, la, re, la, la, mi diye tutulabilir. Sonra yine do, sol, do, do, sol, sol, do, do, sol, do, re. Sonra tekrar mi'ye dönülebilir. Yani la da olur, mi olur, şöyle olur, bu da olur. Bu da olur, bu da olur. Hepsi aynı yere çıkıyor. Ben bunu tercih ediyorum. Evet, burada ne yapılabilir? Yine pençe yöntemleri, tarama yöntemleri şelpeye biraz yaklaşılabilir. Burada bu kapağı vurmanın çok şık durduğunu düşünenlerdenim arkadaşlar. Yanlışsa söyleyin. İşte aşağılara inilebilir gibi. Yani denenilebilir burada gibi olabilir. Tezeneyi kavradınız diye düşünüyorum. Başlangıç seviyesi arkadaşlar izliyorsa bana ne saydırıyorlardır şimdi. Umarım bir daha videonun tercümesini çekmek zorunda kalmam. Eğer böyle bir talebiniz olursa arkadaşlar bu videonun tercümesini de çekebiliriz. Olabilir. Burada başka ne yapılabilir? Şöyle düşündüğüm zaman yani re, re, sol, fa, fa, mi, re, sol, fa, fa, mi gibi olabilir. Yani Tekli tel kullanımına gidebilir. Yani tak tara tak tak. Bu mantığa yine aynı notaları. Hatta bunu üst tel eklense daha güzel yani. Yani o üst tel la'lar arkadaşlar yine üstten alıp işte altlara da yine tekli tezene atışı. Arada orta tel kullanılabilir. Olabilir. Orta tel kullanılabilir. Olabilir. Gibi. Evet, artık buraya geçelim diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi devamında ne var? Diye gidiyor. Şimdi ne yaptık burada? Mi, re, mi, re, sol, re, si, fa, si. Mi, re çektim. Mi alttan bir tezene attım. Mi, re, mi, re, sol, re, si çarpıyorum. Mi, re, mi, re, sol, re, si, fa, si takma tezenesi. Mi, re, mi, re, sol, re, si, fa, si, si, sol. Ne yapıyoruz? Mi, re, mi, re, sol, re, si, fa, si, si, sol, re, do, do, re, si, fa, si gibi. Hatta bu da kullanılabilir. Mi, re, mi, re, sol, re, si, fa, si, si, sol. Si, sol, re, do, do, re, si, sol, re, do, do, sol, re, si, fa, si gibi. Re, sol, mi, re, sol, re, si, fa, si. Burada bir re, sol çarpması eklenilebilir. Re, sol, mi, re, sol, re, si, fa, si, si, sol, re, do, do, re, si, fa, si gibi. Ardından buraya bir bakalım ne yaptık? Mi, re, mi, re, sol, re, si, fa, si, si, sol, re, do, do, sol, re, si, fa, si, re, sol, mi, re, sol, re, si, fa, si, si, sol, re, do, do, sol, re, si, fa, si. Ardından işte bir başka boyutta ne yapılabilir?
Re, le, sol, le, fa, sol, mi. Burada hepsi tezeneli olabilir. Re, le, sol, le, fa, sol, mi ya da çarpmalı olabilir. Re, la çarp, sol, la çarp, fa, sol çarp, mi, fa çarp. Re, le, sol, le, fa, sol, mi, mi, fa çarpmıyoruz. Re, le, sol, le, fa, sol, mi, re, sol, mi, re, sol, re, si, fa, si. Yani re, le, sol, le, fa, sol, mi, re, sol, mi, re, sol, re, si, fa, si gibi. Evet, sevdiğim bölümlerden birisi. Re, do, do, do. Tabi burada re, do, do, do derken aslında re, do, sol, do yapıyoruz. Ama burada bu barelerde arkadaşlar sık kullanılan bir şey. Yani si, re, do, do, re, si, si aslında böyle de denilebilir. Ama biz burada ne yapıyoruz mesela? Si, fa, si, işte yukarıdan attığın zaman do, sol, do gibi diyoruz. Ama bu barelerin kullanımında hani genel olarak kullandığınız bare sesleri söyleyebiliyoruz. Böyle bir kullanım tarzı da var. Evet, ne yaptık? Dedik ki re, le, sol, le, fa, sol, mi tezeneli de olur, çarpma da olur dedik. İster böyle pençe, ister tezene. Bu da olur, şu da olur. Ya da üst üste re, do, re, do, re, do gibi olabilir. Si, do, re, do, re, do, re, si. Bu şekilde tarama artı pençe. Ram, baba, ram, ram gibi. Burada mesela do'da biraz bekleyerek bir parmak teli. Süreden bir şey kaybetmeden arkadaşlar bekleye bekleye gibi. Hem mi'de hem si'de hem do'da beklenilebilir. Olabilir. Bu da kullanılabilir. Ya da işte ne yaptım? Sol, fa, sol, fa, sol, mi, re, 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 sol, mi, re, sol, re, si, fa, si yine aynı. Sol, fa, sol, fa, sol, mi, re, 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 sol, mi, re, sol, re, si, fa, si olabilir. Do, la, mi, do, la, mi, sol. Yani do, la, mi, sol, do, re, si, fa, si. Yani 5. parmak destekli.
Gibi. Si, do'yu buradan alıp yine aynı tezene alt ve orta tellerde cereyan ediyor. Yapılabilir. La la sol fa mi. La la sol sol fa mi de olur. Buralara bir pençe atılabilir. Altları ilinebilir. Ya da tekli tel kullanımı. Üst telden destek alarak buralar takma atılabilir. Aşıklamalı gidebilir. Fa sol la'yı üst tellerden alabiliriz. Fa sol la, fa sol la, la gibi. Gibi. Ya yapılacak o kadar çok şey var ki arkadaşlar. Şimdi gerçekten anlatmaya başlasam hani başladım zaten de ara vermesem herhalde sabaha kadar farklı farklı şeyler bulabiliriz. Orta tel destekli gidebilir. Ha, hangileri güzel hangileri değil bilmiyorum. Bakın onu söyleyeyim. Hangileri bağlamaya hakarettir, hangileri bağlamanın kimliğine hakarettir, hangileri güzeldir bilmiyorum. Bunlar tartışmaya açık. Ben illa böyle çalın diye de paylaşmıyorum bunları. Ama bir bakış açısı oluşturmaya çalışıyorum arkadaşlar. Yaratmaya çalıştığım şey bu yani. İlla hepsini bu eserde uygulayacağız diye bir şey yok, hep dediğim gibi. Başka eserlerde de bunları uygulayabiliriz. Niye olmasın yani? Niye TRT mantığı gibi bağlamayı bir şeye sokalım yani, kalıba sokalım?
Yani virtüözde gerektiren eserler ne? Haydar Haydar, Şeker Oğlan, işte Çeke Çeke, Elmas, Erdal Hoca'dan işte ne bileyim Sinsin Halayı vesaire say say bitmedi. Birçok eserimiz var bu şekilde. Bunlarda farklılığa gidilmeli. Ya şimdi diyeceksiniz ki Haydar Haydar Ali Ekber Çiçek'ten başka kim ne koyabilir? Evet, hak veriyorum. Belki o zirve. Ama Ali Ekber Çiçek'in mantığı gibi düşünmeseydi Ali Ekber Çiçek bugün Haydar Haydar diye bir şey olmayabilirdi. O zamanın koşullarına göre bence çok uç bir örnek. Ama şimdi biz eserlerin üstünde bu oynamaları yaparsak yarın bir gün bir başka esere bunu uygulayabiliriz. Veya kendi oluşturduğumuz bir eseri bir şaheser durumuna getirebiliriz. Çok laf uzatmayayım. Yani uzun lafın kısası arkadaşlar, herkes her şeyi yapabilir bence, bana göre. Bağlama özgür bir enstrüman. Sadece bunun ölçütünü bilmek lazım. Yani muhabbet ortamında çaldığınız bir şeyin keyfi başka. Arkadaş ortamında çalarken farklı da bir lezzet verir ve oraya da ona göre süslemeler eklemek gerekir. Sahnede ne bileyim bir kültür merkezinde vesaire bir yerde ya da bir bireysel konserde çaldığınız şey başkadır. Bir ustanın karşısına oturup çalarsınız bambaşka bir şey. Instagram hesabımdan mesela takip ediyorsanız TikTok'ta, Facebook'ta her yerde de var. Yavuz Top Hoca mesela misafirim oldu. Mert Batal Müzik Merkezi'ne buraya da bir reklam sıkıştıralım. Arkadaşlar onun yanındayken ben ne çaldığımı ve hangi perdeye bastığımı unuttum mesela. Normalde çaldığım birçok şey onun yanında bambaşka çıktı. O da öyle bir renk. Ne bileyim bir arkadaşınızın yanına, yakın bir arkadaşın yanınızdayken beraber o muhabbet ortamında çaldığınız şey bambaşka çıkıyor. Yani evde babama çaldığım şey başka çıkıyor. Amcama çaldığım şey başka çıkıyor. Ne bileyim işte liseden bir arkadaşımla denkleşiyoruz. Ona çaldığım şey aynı eser ama başka çıkıyor. Bu mantıkları biraz düşünmek lazım. Yani bu kadar yüzeysel geçilecek bir konu değil bu. Derinlemesine konuşmak lazım. Sadece bu konuyla ilgili bile saatlerce konuşulabilir. Ama uzun lafın kısası yani şöyle bir genel perspektif toparlayacak olursam ben burada size tamamen bakış açısı kazandırmaya çalışıyorum. Evet, yavaş yavaş noktayı alalım. Son bölüme geçtik artık eserin bitiş kısmı. Yani bir tanesi şöyle bitiyor mesela. Ben çok sık kullanıyorum bunu arkadaşlar. Şu. La, fa, sol, la, sol, la, sol, fa, sol, la, sol, fa, sol, la, sol, la, sol. Mantık şu. Sol zaten kapalı arkadaşlar daima. Üstten la'ya bir tezene attım. Sol çekiyorum birinci parmak. La, sol, fa, sol çarpıyorum sonra. La, sol, fa, sol, la, sol, la, sol. La, sol, la, sol derken bir tane la üst tel boş. Sol çektim. Bir tane la orta telden alttan geliyor, yine sol çektim. La, sol, la, sol gibi. Yani toplanınca la, sol, fa, sol, la, sol, la, sol, la, sol, fa, sol, la, sol, la, sol. Sonra bunu fa, sol, la ile başlattığınız zaman fa, sol, la, sol, la, sol, fa, sol, la, sol, la, sol.
Yani birkaç tane farklı varyantı var. La, fa, sol, la, sol, la, sol, fa, sol, la, sol, fa, sol, la, sol, la, sol, fa, sol, la, sol, fa, sol, la, la gibi olabilir. Tezenlerin mesela hepsi üstten düşebilir. La, fa, sol, la, la, işte la, sol, la, sol yani. La, fa, sol, la, sol. Yine aynı nota. Sadece farklı yöntemleri var. İşte burada mesela böyle bak. Hızlı bir şekilde hemen fa, sol, la çarpmasını yapıp tak diye üst telle hemen tezenele geçmek gibi. Ya da işte Erdal Hoca böyle bitiriyor mesela. Do, la, fa diyezi kapattık. Tezene üst, alt, üst, alt, alt, üst, alt, üst, alt, alt. Böyle gidecek. Sadece la buradan birinci parmağımı kaldırarak sol çekiyorum arkadaşlar. Başka bir şey yok. Böyle de kullanılabilir. Ya da böyle de kullanılabilir. Do, si bemol 2, fa diyez 3 kapattım. Do, re dedim. Oradan re, si. Do, re, re, si, do, re, re, si, do, re, re, si, do, re, do, re, re, si gibi. Do, re, re, si, do, re. Üçüncü parmak re çekiyor buradan. Do, re, re, si, do, re, re, si, do, re, re, si, do, re, do, re, re, si, do, re, re, si, do, re, re, si, do, re, re, si, do, re, do, re, re, si gibi. Mantık bu. Ya da bunu birinci parmakla. Hatta böyle de kullanabilirsiniz. Burada ne yaptık? İşte do, la, si, do, do, la, si, do, do, la, si, do, do, la, do, la, si, do. Ya da aynısını birinci parmakla. Yine do, la, si, do, do, la, si, do, do, la, si, do, do, la, do, la, si, do. İşte az önce ne yaptık? Üst, alt, üst, alt, alt, üst, alt, üst, alt, alt. Yine az önceki şey mantığı. Bunun şu hali. Sadece bu sefer birinci parmak mesela kalkıyor. Buradan la çekmelerini alıyoruz mesela. Başka bilmiyorum ki eser nasıl bitirilebilir. Evet. Arif Sağ aklıma geliyor şu hareketi yapınca. Arif Sağ çeke çekeyi böyle çok da güzel çalıyor. Yani artık çok güzel çalıyor demek bence çok da yerinde bir tespit olmaz diye düşünüyorum. Çünkü Arif Hoca'yı değerlendirecek haddim yok diye de düşünüyorum. Yani şu hareketi yapması yeterli oluyor ya. Yani Şunu yaptığı zaman ben ha diyorum, evet. Yani bu usta bağlamayı eline aldı diyorum yani. Bazısı kaptırarak gidiyor. Çeke çeke ben bu dertten ölürüm. Tezene hiç durmadan. Çeke çeke ben bu dertten ölürüm. Seversen Ali. Bu da bir yöntem. Ya da işte ne bileyim. Çeke çeke ben bu dertten ölürüm. Bu da biraz daha Arif Sağ tarzı. İşte sonlara yaklaşınca seversen Ali, değme yarama, değme yarama. İşte bir başka kıtada mesela ılgıt ılgıt olmuş akıyor kanım, kem geldi didara. Ona da dönülebilir mesela. Erdal Hoca mesela değme yarama cümlesini birkaç defa uzatıyor. İşte ne yapıyor? Seversen Ali, değme yarama, değme yarama. Seversen Ali, değme yarama. Bu da artık onun tarzı olmuş durumda. O da uzata uzata gidiyor mesela. İşte bazısı mesela Pir Sultan Abdalım deftere yazar derken bir başkası Abdal Pir Sultanım deftere yazar. Ser diyen var, can diyen var. Aynı şey can can, serbaş. Aynı şeye çıkıyor. Kimisi şelpe çalıyor. Mesela Erdal Hoca'nın şu bölümünü çok seviyorum. Diye falan gidiyor. Mesela P ve I parmaklarıyla sade çalımlar da çok hoşuma gidiyor. Pençe zaten gibi farklı farklı. Şu hareket mesela çok yaygın eserin içinde. Ama şelpeyi şimdi anlatırsam bu video herhalde bir saati geçer arkadaşlar. Şelpeye bence bir başka videoda girelim diye düşünüyorum. Tabi isterseniz, istemezseniz de canınız sağ olsun. Ondan sonra başka da bu video ekleyeceğim bir şey yok arkadaşlar.
Aklınıza takılan bir şey varsa eminim çok şey olacaktır da. Çünkü biraz hızlı geçtim. Ama yani bunların inanın arkadaşlar her bir süslemesi ayrı bir ders videosu aslında. Ben bunların hepsini bir videoya birleştirince böyle bir şey meydana geldi. Yani hatalar affolsun öyle diyelim. Yine de bir tercüme videosu isterseniz arkadaşlar. Çünkü daha önce böyle yorumlar geldi birkaç videoya. Onu da çekerim. Bağlama elinizden, türküleri dilinizden düşürmeyin. Bize destek olmak için arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Mert Batal Müzik Merkezi'ni ziyaret ederseniz de arkadaşlar buyurun gelin bir çayımızı çorbamızı için. Yerimiz İstanbul Kartal'da, Atalar'da, Marmaray Atalar durağına şöyle bir 150 metre falan mesafedeyiz. Zaten Instagram'dan, diğer bütün platformlardan adres bilgilerimiz vesaire hepsi var. Enstrüman satışı yapıyoruz. Bakımı, onarımı, her şey var. Eğitim şu an yüz yüze için pek fazla vakit yok. Daha çok online gidiyor ama yüz yüze ders verdiğim öğrencilerim de var.